Gündüz, gece, önce, sonra derken insanlar zamanı anlamaya ve tanımaya çalışmışlardır. Mısırlılar milattan önce ilk defa güneş saatini icat ederek zamanı ölçmeye çalıştılar. Tarihten günümüze güneş saati, kum saati, su saati derken artık zaman daha hassas ölçülmeye başlanmıştır. Bu çalışmalar ve araştırmalar sonucunda insanların artık bu zaman dilimi ölçümlerine daha fazla ulaşmasına imkan sağlanmıştır. Saat her ne kadar doğuda icat edilmiş olsa da saat kuleleri ilk defa Batı ülkelerinde kullanılmaya başlanmıştır. Yıllar geçtikçe şehirler büyümüş ve insanların zamanı tanımaya olan ihtiyacı artmıştır. Bu sebepler saat kulelerinin yapılmasına ve yaygın hale gelmesine neden olmuştur. Osmanlı Devleti saat kuleleri ile on altıncı yüzyılda tanışmıştır. Osmanlı Devleti'nde saat kulelerinin yaygınlaşması on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıllarda olmuştur.
Özellikle ikinci. Abdülhamit zamanında ülkenin her yerine saat kuleleri yapılmaya başlanmıştır. Osmanlı Devleti zamanında yapılan bu saat kuleleri günümüze kadar varlığını korumuş ve hala ayakta durmaktadır. Bulundukları şehirlerin tarihi sembolik yapıları arasında yer alıyor. Saat kuleleri zamanı tanıma konusunda bizleri bir keşfe çıkarıyor. Bu saat kulelerinden birisi de Kayseri şehir meydanında yapılan tarihi saat kulesidir. Bu saat kulesi milli mücadele dönemine yaptığı yakın tanıklık ve mimari özellikleri ile insanların beğenisini kazanıyor. Kayseri'nin merkez ilçesi Melikgazi'de günümüzde Cumhuriyet Meydanı'nda yükseliyor. İkinci Abdülhamit'in tahta çıkışının otuzuncu yıl kutlamaları vesilesiyle Vali Haydar Bey tarafından yaptırılmıştır.
Kule ve yanındaki yapı milli mücadele yıllarında önemli görevler üstlenmiştir. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ne ev sahipliği yapmıştır. Burası milli mücadele kahramanların bir araya geldiği ve kararlar aldığı, kararlarına yön belirlediği yer olmuştur. Gazi Mustafa Kemal Atatürk Kayseri'ye geldiğinde Saat Kulesi'ni ziyaret etmişlerdir. Tarihi Saat Kulesi günümüzde ise kültür merkezi olarak hizmet vermeye devam ediyor. Kayseri Saat Kulesi, sivri çatılı mimarisi ve Cumhuriyet Meydanı'ndaki özel yeri ile Kayserililerin buluşma noktası olarak önem arz ediyor. Kulenin saati sürekli bakım görerek çalışması devam ettirilmektedir. Bu saat kulesi yıllara meydan okumaya, zamana tanıklık etmeye, insanların buluşma yeri olmaya devam ediyor. Sizler de Kayseri'ye geldiğinizde şehir meydanında yer alan tarihi saat kulesini ziyaret ederek tarihe tanıklık eden bu eseri görebilirsiniz.